bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Slovenya'da dünyaya gelen Luka Doncic, gencecik yaşında dünyanın en önemli basketbol ligi olan N B A'ye damgasını vurdu. Alt yaş kategorilerinde birçok kupa ve ödül kazanan parkenin altın çocuğu, profesyonelliğe geçişiyle beraber rekorları da alt üst ediyordu. Peki bu Luka Doncic kimdi? Haydi tanıyalım. Basketbol genlerini babası Sasha Doncic'ten alan Luka Doncic'in kariyeri Union Olimpia'nın genç takımlarında başladı. Basketbola ilk olarak sekiz yaş grubunda başlıyor. Ancak çok geçmeden koçları arkadaşlarını ister istemez rencide ettiğinden onu on bir yaş grubuna yükseltiyordu. Kariyeri boyunca alt yaş gruplarında hep büyük yaşlarda yer aldı. Bu kendisinden büyüklerle oynaması onun oyun içinde değişik manevralar, hareketler yaratmaya itti ki bugün oyununda bunları da görebiliyoruz. Nisan iki bin on ikide Lazio'ya karşı finalde elli dört sayı, on bir rebound ve on asistle oynarken on üç yaş altı Lido di Roma turnuvasında M V P ödülünü kazanıyordu. Eylül iki bin on ikide on üç yaşındayken Real Madrid ile beş yıllık bir sözleşme imzaladı. on altı yaş altı takımındaki sezonluk performanslarından sonra Doncic iki bin on dört iki bin on beş sezonunda Real Madrid'in B takımında ve on sekiz yaş altı takımında oynadı. Burada on dört buçuk sayı, altı nokta iki rebound ve üç nokta bir asist ortalamaları ile takımın liderlerinden birisi oldu. otuz Nisan iki bin on beşte Real Madrid'de ilk maçına çıktı. İspanyol devinin formasını giyen en genç oyuncu oldu. Luka Doncic'i keşfeden Pablo Laso, Doncic istisnai bir yeteneğe sahip. on yedi yaşında olmasına rağmen içinde çok daha büyük birisi var. Kulübe geldiğinde on üç yaşındaydı ve bu gelişimi gösterip A takıma kadar yükselmesinde tüm koçların büyük emeği var. Doncic'e hiçbir şey öğretmek zorunda kalmadım. Zaten hepsini öğrenerek gelmişti. Bana Dejan Bodiroga'yı hatırlatıyor. Fiziği, oyun görüşü, alan okuması, zekasıyla yaptığı savunma ve yetenekleriyle oynadığı hücum. O bir sünger ve sürekli yeni şeyler öğrenerek büyümek istiyor ifadelerini kullanmıştı. Çok değil, yalnızca birkaç sene önce temsilcimiz Fenerbahçe Beko'nun ikinci bir Euroleague şampiyonluğunu elinden çekti aldı Sloven Yıldız. İki sene önce atladığı seviyeyi görmezden gelmek mümkün değildi. Tarihin en genç sıfatını sonuna kadar hak eden Doncic, Final Four tarihinin de en genç M V P'si oldu. Ginobili bunu yirmi üç, Kukoc ise yirmi bir yaşında başarmıştı. Doncic ise sadece on sekiz yaşındaydı. Doncic, Slovenya'nın genç milli takımı ile iki bin on dört FIBA on altı yaş altı Avrupa Basketbol Şampiyonası'nı oynayacaktı. Ancak sakatlığı nedeniyle turnuvadan çekilmek zorunda kaldı. Aralık iki bin on dörtte Macaristan'da oynanan hazırlık maçı turnuvasında on altı yaş altı Slovenya milli takımı ile oynadı. Doncic otuz beş nokta üç sayı, yedi nokta altı rebound ortalaması ve üç sayı çizgisinin gerisinden yüzde elli yedi isabetle oynadı.
Karadağ, Sırbistan ve İspanya'da dahil olmak üzere birden fazla milli takımla bağlantı kurdu. Fakat yirmi iki Eylül iki bin on altıda Slovenya'yı temsil edeceğini açıkladı. yirmi bir yaşındaki oyuncu bireysel olarak da tüm kulvarlarda en değerli oyuncu ödüllerinin sahibi oldu. doksan dokuz jenerasyonunun Avrupa'daki en dikkat çeken oyuncusuydu. Büyüdükçe fiziği de oturdu ve güçlendi. iki bin on yedi Avrupa Basketbol Şampiyonası final maçında Sırbistan'ı doksan üç seksen beş yenen Slovenya altın madalyanın sahibi oldu. Ülkemizde düzenlenen bu turnuvaya ise Luka Doncic damgasını vurmayı bildi. Özellikle yarı finalde son şampiyon İspanya'yı saf dışı bırakan Slovenler'de maça damgasını vuran on bir sayı, on iki rebound ve sekiz asistlik büyüleyici performansıyla Doncic oldu. Ve ülkesine tarihinin en büyük başarılarından birisini kazandırdı. N B A'ye adım atmasının ardından Amerika'da sert basketbol iklimine alışamaz yorumlarıyla karşılaşan Doncic hemen hemen her maçta bu eleştirileri eritmesini bildi. San Antonio Spurs karşısında kırk iki sayı, on bir rebound, on iki asist ile triple-double yaparak ilk kariyer rekorunu kırdı. Harika çocuk, LeBron James'in ardından N B A tarihinde kırk sayı ve üzeri atan ikinci en genç oyuncu oldu. iki bin sayıya ulaştığında da bu sayıya ulaşan tabii ki en genç oyuncu olmuştu N B A tarihindeki. Dallas Mavericks'li taraftarların yeni Dirk Nowitzki'si haline gelen Luka Doncic, başarılarıyla kendinden söz ettirmeye devam edecek bir isim olma yolunda şaşmadan ilerliyor. İçindeki basketbol hayranı çocuğu da yaşamaya devam eden bu genç adam, hayatı boyunca LeBron James'i idol olarak almıştı ve ona karşı oynadığı ilk maçın ardından bir hayran gibi onu koridorda bekleyip onu gördüğü anda da imzalı formasını istemişti. Ancak adın ne olursa olsun şayet bir rookie'ysen King James sana formasını sadece iletir. Bu sezon playoff'larda N B A Batı Konferansı ilk turunda Los Angeles Clippers ile Dallas Mavericks'in karşı karşıya geldiği maçta normal süresi yüz yirmi bir yüz yirmi birlik eşitlikle geçilen maçı Dallas Mavericks uzatmada yüz otuz beş yüz otuz üçlük skorla kazandı. Luka Doncic ise çılgın bir performans sergiledi. Maça tam iyileşmeden çıkan yirmi bir yaşındaki yıldız mücadeleyi kırk üç sayı, on yedi rebound, on üç asistle tamamlarken karşılaşmayı kazandıran sayıyı da attı. Uzatmanın bitimine üç nokta yedi saniye kala topu alan Doncic, Reggie Jackson'ın üzerinden attığı üç sayılık isabetle skoru yüz otuz beş yüz otuz üçe getirdi ve seriyi iki ikiye taşıdı. Bir film sahnesinden fırlamış gibiydi o gece Doncic. beş yıllık planının ilk senesinde Porzingis üzerinden smaç basamamış olsa da yılın rookie'si ödülünü almayı başaran Doncic, planının ikinci senesinde de All-Star olmayı başardı ve markalaşma sürecinin de adımlarını büyüttü. Büyük bir marka haline gelme yolunda adım adım ilerleyen Doncic, ayrıca Jordan Brand'in de bir parçası artık. Antlaşmanın, e, ekonomik detayları nelerdir bilemiyoruz. Açıklanmadı. Ama bir ayakkabı parasına olmadığı da kesin. Öyle değil mi?
PlayStation bağımlısı olan Doncic'in en çok oynadığı oyunlar ise FIFA ve Overwatch. En sevdiği dizi ise onun kuşağının pek bir parçası olmasa da Friends. Hatta draft esnasında Jennifer Aniston ile bir akşam dışarı çıkmak hayalini dile getirmişti. Acaba beş yıllık planının üçüncü sene hedeflerinden biri olan Jennifer Aniston'a telefondan mesaj atma maddesini gerçekleştirebilir mi? Bunu bilemeyiz. Ama o beş yıllık planın son senesindeki hedef olan N B A şampiyonluğu artık çok daha gerçekçi geliyor kulağa. Oyunu sonuç alacak şekilde sonlandırmak ve bunu sürekli hale getirebilmek bir yıldızın işidir. İşte Doncic öyle biri. Daha ilk playoff sezonunda harikalar yarattı Luka. Olabilecek en dişli rakibe karşı mücadelesinden asla ödün vermedi. İkinci sezonunda Avrupa'dan geldiği halde sezonun en iyi beşine seçildi. Bu süreçte en büyük şansı yaşı ve mental olarak saha içinde güçlü duruşu. Rakipleri yahu biz bu çocuğun karşısında çemberi nasıl savunacağız diye düşünmüyor olamazlar. Sahadaki özgüvenini görmezden gelemeyiz. Fiziğini iyi kullanmanın ve top hakimiyetinin nelere kadir olduğunu göstermesi açısından kendinden küçük basketbol sevdalarına da örnek oluyor Luka. Genç Sloven bir efsaneye evrilirken bizler de kendisine bu yolda tanıklık ediyoruz.